Okul çıkışında evine doğru yürüyen küçük kız arkasından sessizce ilerleyen minibüsü fark edememişti. Çok geçmeden minibüs yanında durdu, kapı hızla kapandı ve araç hızla gözden kayboldu. Minibüsün içinde kız baygın bir halde yatıyordu. O günden sonra ondan tek bir iz bile bulunamadı. Yıllar süren soruşturmalara rağmen dava hep çözümsüz kaldı. Ancak tam on bir yıl sonra gözleri mor halkalarla çevrili bir genç kız sendeleyerek caddeye çıktı. Çevredeki insanlar durumu fark edip hemen ambulansı aradı. Bu haber Gemma'nın kulağına ulaştığında gözyaşları içinde eşine sarıldı. Sam ve ailesi soluğu hastanede aldı. Yatakta yatan genç kız solgun görünüyordu ama Sam kolundaki deseni görünce onun gerçekten kızı olduğunu anladı. Alice sonunda yorgunluktan uykuya daldı. Ertesi gün yaşadıklarını anlatmaya başladığında babası artık dayanamayarak odadan çıktı. Olayı soruşturan dedektif ise Alice'in ambulansa alınırken sürekli Sophie adını tekrar ettiğini fark etmişti. Sophie de benzer bir kaçırılma vakasında kaybolmuştu ve onun da sarı bir minibüsle götürüldüğü biliniyordu. Belki hala sağ olabilirdi. Alice'in bu isme tepkisi dikkat çekiciydi. Çünkü Sophie'yi gerçekten tanıyordu. Onun direnişi nedeniyle kaçıranlar ona çok kötü davranmıştı. Alice kaçarken onu da götürmek istemişti ama Sophie'nin hali buna el vermemişti. Ailesi artık başlarına gelebilecek daha kötü bir şey kalmadığını düşünürken gerçekler daha sarsıcıydı. Alice'in vücudunda doğum yapmış birine ait izler vardı. Bu gelişme üzerine polis, Alice'in kaçtığı güzergahı esas alarak ormanda geniş çaplı bir araştırma başlattı. Ancak tüm çabalara rağmen hiçbir ize ulaşılamadı. Alice sonunda evine döndü. Annesi kızını teselli edip erken yatmasını önerdi. Ailesi çıktıktan sonra Alice'in yüzünde garip bir tebessüm belirdi. Odasına gidip çocukluk fotoğraflarına baktı. O sırada Gemma'nın içine garip bir şüphe düştü. Bu kız gerçekten onların kızı mıydı? Bu düşüncesini Sam'le paylaştı ama o, yaşanan travmalar nedeniyle böyle hissettiğini düşünüp eşiyle aynı fikri paylaşmadı. O sırada kapı çaldı. Gelen kişi Julian'dı. Sophie'nin kaybolmasıyla ilgili soruşturmayı yürüten dedektif. Alice ve Sophie'nin birlikte esir tutulduklarını öğrenince Fransa'dan Almanya'ya gelmişti. Alice, Bodrum'dan kaçtığını anlattı. Sophie'yi de götürmek istediğini ama Sophie'nin gördüğü işkenceler nedeniyle yürüyemeyecek halde olduğunu söyledi. Julian, ormana tekrar gitmesi durumunda kaçtığı güzergahı hatırlayıp hatırlamayacağını sorduğunda Alice'in cevabı çelişkilerle doluydu. Bu durum Julian'ın dikkatini çekti. Sorguya devam etmek isterken Sam kızının huzursuzluğunu fark etti ve Julian'ı dışarı çıkardı. Ancak Alice'in yaptığı küçük bir el hareketi Julian'ın hafızasında bir şeyleri tetikledi. Sophie'nin eski görüntülerine bakan Julian, onun da stres anlarında aynı hareketi yaptığını gördü. Belki de karşısındaki kız Alice değil, yıllardır kayıp olan Sophie'ydi. Julian tam da çıkmaza girdiğini düşünürken umut verici bir gelişme yaşandı. Alice kendilerini esir tutan yeri göstermeyi kabul etti. Ormana gitmeden önce Gemma, Alice'e sarı bir atkı verdi ve onun öğretmeniyle birlikte ördüğünü söyledi. Ancak Alice bunu sınıf arkadaşlarıyla ördüğünü düzeltti. Gemma neden böyle bir test yaptığını bile anlayamadı. Asker ve polis eşliğinde ormanın içine ilerleyen Alice bir anda durdu. Karşısında görünmeyen bir hendek vardı. Korku ve panik içinde kala kaldı. Bu sırada Julian şüphelerini netleştirmek için Alice'e yaklaşmanın yolunu arıyordu. Çünkü belki de karşısındaki kişi gerçekten Sophie'ydi.